altı yıl boyunca aradığım, basılmasını beklediğim kitap sonunda iki yıl önce buldum ve aldım. Yaklaşık yarım saat sonra kitap bitmişti ama ben de bitmiştim. Umut etmeyi unuttuğumuz zamanlardan utandım. Uçurumun eşiğine gelinse bile nasıl yaşanacağını bilmediğim için utandım. Bence tüm yetişkinlerin, umutlarını kaybetmiş, çocukluğunu öldürmüşlerin okuması gerekli olan bir kitap. Bugün sizlere kısaca bahsedeceğim kitap Sadako ve Kağıttan Bin Turna Kuşu adlı kitap. Bu kitap kısaca oluşturulmuş. Aslında bazı kaynaklarda çocuk kitabı diye geçiyor. Ancak yetişkinlerin de okuması gereken kitaplardan bir tanesi yine. Bu kitap Japonya'da yaşamış olan küçük bir kızın gerçek hayat hikayesine dayanmaktadır. İkinci Dünya Savaşı yıllarında A B D Hiroşima'ya atom bombası atıyor. Bu atom bombasının etkisi aslında hala günümüzde de sürüyor. Bu bombanın yaymış olduğu radyasyon çocuklarda farklı hastalıklara sebep oluyor. A B D'nin Hiroşima'ya bomba attığı zamanlarda Sadako küçük bir bebekti. Ancak bu bombanın etkisini yıllar sonra görecekti. Bombanın yaydığı radyasyon çocuklarda farklı hastalıklara sebep olmaktaydı. Sadako da on yıl sonra lösemi hastalığına yakalanıyor ve maalesef bu bombanın etkisi sebebiyle hasta olup hayatını kaybedenler listesine Sadako'yu da ekliyoruz. Gerçek bir hikayeden alındığını söylemiştim sizlere. Sadako koşmayı seven biri. Sadako koşmayı seven bir kız çocuğu. Koşmayı çok seviyor. Koşmayla ilgili yarışmalara katılıyor. İyi bir koşucu. Elinden geldiğince okuldaki bütün koşu yarışmalarına katılıyor. Antrenmanlara katılıyor. Yine bir gün okulda koşarken başının döndüğünü hissediyor. Bu baş dönmesini ilk zamanlarda saklıyor. Ancak bütün koşularda, bütün çalışmalarında bu baş dönmesi giderek artıyor. Yine bir gün okulda koşudayken düşüp bayılıyor, kendisini kaldıramıyor. Ailesine haber veriliyor ve Sadako hastaneye kaldırılıyor. Hastaneye kaldırıldığında lösemi olduğunu öğreniyor. Bu lösemi hastalığını Sadako atom bombasının yaydığı hastalık olarak adlandırıyor. Çünkü çoğu çocuk hep lösemi hastalığına yakalanıyor ve maalesef hayatını kaybediyor o dönemlerde. Sadako hasta olduğunu öğrendikten sonra aynı zamanda diğer doktorların bir süre hastanede kalması gerektiğini söyledikten sonra yarışmalara katılamayacağını düşünüyor ve bu duruma çok üzülüyor. Bir gün hastanedeyken ziyaretine en yakın arkadaşı geliyor. En yakın arkadaşı ona kağıtlar veriyor. Bu kağıtlardan eğer bin tane turna kuşu yaparsa iyileşebileceğini, dileğinin kabul olabileceğini söylüyor.
Bu durum üzerine Sadako umutlanıyor ve kendisi de bin tane e, turna kuşu yapmaya karar veriyor. Sadako turna kuşu yapmaya başlayınca umutlanıyor. Birazcık içerisine umut doğuyor. İyileşeceğini düşünüyor. Aynı zamanda tüm çevresi, arkadaşları, ailesi Sadako için, onun kuşu için kağıt toplamaya başlıyorlar. Onun için kağıt biriktirmeye başlıyorlar turna yapabilmesi için. Sadako sağlığının iyileşeceğine dair umudunu hiçbir zaman kaybetmiyor. Hastanede sıkıldığı zamanlar kuş yapmaya, turna kuşu yapmaya devam ediyor kağıtlardan. Bir gün hastanede hasta bir çocukla karşılaşıyor. Yani lösemi olan bir çocukla karşılaşıyor. Bunlarla sohbet ediyor, arkadaşlık kuruyor. Ancak birkaç gün sonra o çocuğun öldüğünü öğreniyor. Aslında orada birazcık çocuğun umudu kırılıyor. Ancak e, ilerleyen zamanlarda tekrardan umutlanmaya başlıyor. Sadako bir ara kendisine geliyor, iyileşiyor gibi oluyor. Durumunun birazcık iyileşmesi üzerine doktorlar onun bu durumu üzerine evine gidebileceğini söylüyor. Sadako evine gidiyor. Evinde birkaç gün sonra tekrardan durumu ağırlaşıyor. Lösemi hastalığı insanları yavaş yavaş bitirir. Lösemi Sadako'yu günden güne eritiyor, güçsüz kalıyor, halsiz kalıyor. Hatta bir gün bir tane bile turna kuşu yapamıyor kağıttan. Yemeklerini yiyemiyor, zaten yürüyemiyordu. Günler geçtikçe Sadako'ya daha fazla iğne yapılmaya başlanıyor. Sadako aslında bu iğnelerin acısından ziyade ölümden korkmaya başlıyor. İlerleyen zamanlarda yavaş yavaş ölüm duygusunu daha çok hissediyor, ölümden korkuyor. Ölüm acaba nasıl bir şey, benim canımı acıtır mı tarzında düşüncelere giriyor. Bu düşünceyi bastırmaya çalıştıkça her halükarda ölüm duygusu geliyor aklına. Ancak gittikçe bu duygu bile aklına gelemez oluyor. Hiçbir şey düşünemez hale geliyor. Çok kötü halde çünkü. Ailesi başında ağlıyor sürekli. Sadako bu hastalık karşısında daha fazla dayanamıyor ve maalesef vefat ediyor. Arkadaşları onu bin turna kuşuyla gömebilmek için geriye kalan kuşlarını tamamlıyorlar. Geriye kalan toplamda üç yüz elli altı tane turnayı arkadaşları yapıyor ve bu kuşlarla beraber Sadako gömülüyor. Sadako'nun sınıf arkadaşları, ailesi onun yazmış olduğu günlükleri, aynı zamanda arkadaşlarına yazmış olduğu mektupları derleyip topluyorlar ve bir kitap olarak basıyorlar. Daha sonra Sadako'nun arkadaşları para topluyorlar ve en sonunda Sadako'nun heykelini yapmayı başarıyorlar. Sadako'nun hikayesi bu şekilde. Aynı zamanda kitabın son kısmında kitabın yazarının e, hikayesine de yer verilmiş. Yani bu kitabı nasıl ortaya çıkarmış, bu konuya da değinilmiş. Bu konu da aslında ayrı bir konu. Çünkü yazar hatırladığım kadarıyla bir gazeteci ve Japonya'ya gidiyor. Japonya'nın kültürüne alışıyor orada. Japoncayı öğreniyor. Halkın arasına karışıyor. Gelenekleri, görenekleri öğreniyor. Orada çocuk kitapları da yazıyor.
Bir gün yine Japonya'da dolaşırken Sadako'nun heykeliyle karşılaşıyor ve Sadako'nun hikayesini öğreniyor. Aslında onun başından geçen olayları kendisi de hikayeleştirmek istiyor, kitaba geçirmek istiyor. Ancak Sadako ile ilgili basılan kitabın tamamına ulaşamıyor. Yine bir gün tesadüf eseri bir misyonerle tanışıyor. Misyoner kendisine bu hikayeyi anlatıyor. Bunu basabileceğini, yayınlayabileceğini söylüyor. Bunun üzerine aslında elinde hiçbir kaynağın olmadığını, kendisinin de çok istediğini dile getiriyor yazarımız. Daha sonra karşılaştığı bu misyoner elinde kendisinin aslında tam basım kitabın olduğunu söylüyor ve tam sayfalara burada ulaşıyor ve yazarımız da kitabı basmış oluyor bu şekilde. Bu arada kitabın son sayfalarında Turna Kuşu Nasıl Yapılır adlı çalışma da var. Sizler de internetten izleyip turna kuşunun yapılışını öğrenebilirsiniz. Bu kitabı da bu şekilde özetlemiş oldum arkadaşlar. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.